Merhaba sevgili arkadaşlar, Bastaci Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bugün mavi renk yazmama çok güzel bir model çıkarttım. üç renkten oluşan şöyle altı yüz kırk yedi numara altın başak bir ip kullandım. Yazmamla rengi aynı olan bir tane lacivert kullandım. Bunun numarasını yazmamışım. Bir de böyle sarı bir ip kullandım arkadaşlar. Numarası on. Hemen modelimi de göstereyim. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Yine güzel farklı bir model oldu. Alt batlısını üç zincir ile yapmıştım. Şöyle başlangıç kısmından modelimizi anlatacağım arkadaşlar. Evet. İpimizin sabitlemesini yapalım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın üzerine bir kez dolayıp bir tığ battısı atlayıp ikincisinden kapatıyorum. Önce bir, iki ve iki çıktım. Sonrasında üç tane zincirimi çektim ve kapattım. Bu şekilde. bir, iki tane tığ battısından, affedersiniz, sık iğneden sonra üçüncüyü de arkadaşlar buradaki tığ battımızın içinden batıyoruz. Tekrar üç tane zincir çektim. Bir kez doluyorum, bir boşluk bıraktım. İkincisinden kapattım. Önce bir, iki ve iki çıktım. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Kapattım. bir ve iki kez sık iğnesini yaptım. Üçüncü yine tığ battısının içinden kapattım. Şimdi burası beş tane oldu arkadaşlar. Şöyle aralarda beş tane bırakmıştım. Yani şimdi şunu tekrar yapacağım. Yani altıncıyı yapacağım. Buradan geri dönüş yapacağım. üç zincirimi çektim. Bir atladım. Diğerinden tekrar sabitliyorum. Önce bir, iki ve iki çıktım bu şekilde. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane zincir çektim. Burada geri dönüş yapacağım. İstediğiniz kadar arasındaki mesafeyi bırakabilirsiniz arkadaşlar. Geri dönüş yaptım. Şu tepedeki üç zincirimin içinden burayı sabitliyorum. Kapattım. Bakın şöyle bir yuva oluşturduk. Tekrar düz kısmını çeviriyorum. Hemen zincirimin altından kapattım. bir, iki tane sık iğne ile giriş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane zincirim var burada. Hemen içinden kapatıyoruz. Buradaki yaptığım sık iğnenin içinden kapattım. Burayı yuva olarak kullanacağız şu şekilde. Sonrasında bir zincir çekiyorum. Bir kez doladım. Yine aynı yerden kapatıp iki ve iki çıktım. Bakın yeni bir yuva oluşturdum. Oluşturduğum yuvanın içine tekrar yedi tane zincirimizi çekiyoruz. Kapattık.
Tekrar bir zincir, bir doladım. Yuvanın içinden tekrar kapatıp iki ve iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi zincirimi çektim ve kapattım. Tekrar bir zincir, bir kez doluyorum. iki ve iki çıktım. Yeni bir yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi zincirimle tekrar yuvamızın içinden kapattık. Bir zincir çekiyorum, bir doladım, yine aynı yuvanın içinden kapattım. iki ve iki çıktım. Yeni bir yuvamızı oluşturduk. Tekrar yedi tane zincirimizi çekelim. İçinden kapattım arkadaşlar. Toplamda beş tane olacak bu şekilde kirpiğimiz. beş taneden sonra ben buraya yine bir tane daha yuva oluşturuyorum. iki çıktım şu şekilde bakın yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz zincirimi çekip alttaki yuvanın içinden sadece şu şekilde kapatıyoruz. Bakın. Yanına bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz zincirimi çektim. Bir tane daha zincir çekiyorum, dokuzuncuyu. Şimdi dokuzuncu zincirimizde şöyle üzerini bir kez dolayıp hemen alttaki sekizinci zincirimin içinden giriş yapacağım arkadaşlar. Şöyle iki ve iki olarak çekeceğim burayı. Yuva olarak kullanacağım. Şöyle burayı yuva olarak kullanacağız. Tekrar yedi tane zincirimi çekiyorum. Buradan kapattık. Bir zincir çektim. Bir kez doladım. Yine zincirimizin içinden, yuvanın içinden tekrar yeni bir yuva oluşturmak için iki ve iki çıktım. Oluşturduk yuvamızı. yedi tane zincirimi çekiyorum. Kapattık. Bir zincir çektim. Tekrar yuvanın içinden iki ve iki çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi zincirimi çektim. Yeniden yuvamızın içinden kapattık. Tekrar bir zincir, bir kez doluyorum. Yine aynı yuvanın içinden yeni bir yuva oluşturmak için iki ve iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi zincirimi çektim. Yuvamızın içinden kapattık. Bir zincir tekrar aynı yerden iki ve iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirimi çektim. Kapatıyoruz.
Burası da yine beş tane oldu arkadaşlar. Hemen yine buranın da tekrar bir zincirle yuvasını oluşturup alttaki yuvamızın içinden şu şekilde sabitlemesini yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Sonrasında bakın şu alttaki trabzanımızın içinden tekrar burayı sık iğne ile dolduruyoruz. İki tane yaptım. Üçüncüyü yine tığ battığımızın içinden kapattık. Bakın modelimizin üst kısmı şu şekilde oluyor arkadaşlar. Biraz sonra burada çiçeğimizi yapacağız. Hemen şuradan bir tane daha şey göstereyim alt sırasına. üç zincirimizi çekiyoruz. Bir doladık, bir atladık. İkincisinden kapatıyoruz. Önce bir, iki, iki çıktık. üç tane zincirimizi çekiyoruz. Kapattık. bir ve iki tane sık iğne, üçüncüyü tığ battığımızdan kapattık. Alt sıramız bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur. Hemen şuradan kapatalım. Şimdi üst çiçeğini de hemen göstereyim. Modelimizi sonlandıralım. Yine lacivertle devam edeceğim. İpimizin sabitlemesini yapalım arkadaşlar. Buradan bakın şöyle sekiz zincirimizin içinden zincirimizin altından kapatıyorum şöyle. Sabitledim. iki ve yani iki kez tığımın üzerine dolayıp diğer karşıdaki sekiz zincirimizin içinden kapattım. İkişer ikişer bunları çekerek buraya bir köprü oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincirimi çektim. Hemen altından, pardon on iki zincirimiz olacaktı arkadaşlar. on iki zincirimizi çektik. Oluşturduğumuz bu alttaki köprünün altından sabitlemesini yaptım. Tekrar on iki tane zincir çekiyorum. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki zincirimi çektim ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki zincirimi çektim, kapattım. Üçüncüyü bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Dördüncü on iki zincirimi çektim ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Evet, beşinciyi de kapattık. Son altıncıyı yapıyorum. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve kapattık. Toplamda on iki zincir ile altı taneden arkadaşlar bu şekilde çiçeğimizi oluşturdum. Şurada bir tane zincir çekip ipimi koparıyorum. Modelimiz tamamlandı. Şöyle göstereyim. Şu iplerimi bir temizleyeyim öncelikle. Evet, modelimiz oluştu arkadaşlar. Yine farklı bir model oldu. Dediğim gibi desenli yazmalarınıza da modeli uygulayabilirsiniz. Böyle renk renk çiçeklerini kullanarak yapabilirsiniz. Şöyle